Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı ve rahat. Sönmüş bir yanardağ ağzı gibi. Korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, milyonlarcasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarcasına salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içinde olup deryayı bilmeyen balıklardan tuhaf. Ve bu dünyada zulüm senin sayende ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak kabahat senin. Demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim.